Meclise gidelim ve haberci arkadaşım Süleyman Yaşar bizimle birlikte. Süleyman, tartışmanın nedeni ne ve bundan sonra ne olacak?
Nilgün Balkaç, aslında tartışmanın nedeni iç tüzük diyebiliriz. Zira dün genel kurulda güvenlik soruşturması kanun teklifi görüşülüyordu ve oylama kısmına geçildi. Oylamada muhalefetin oylarıyla reddedildi. Ancak sürece ilişkin AK Parti'nin bir itirazı var. Zira oylama sürecinin iç tüzüğün 141. maddesine uygun olarak yürütülmediğini öne sürüyorlar, savunuyorlar. Bu ne demek? Dilerseniz bunu da biraz açalım. İç tüzüğün 141. maddesi diyor ki oylamayı, oylama sürecini ve sayımı yapacak olan katip üyelerdir. CHP'li Meclis Başkan Vekili vardı dün. CHP'li Meclis Başkan Vekili Haydar Akar kanun teklifi görüşüldükten sonra oylamaya geçti ve oylamanın sayıma geçilmesi gerektiğini söyledi. Aslında bu sürecin katip üyeler tarafından yapılması gerektiğini savunuyor AK Parti ve bunun üzerine TBMM Başkanlık Divanı'na bir itirazda bulundu. Oylama sürecinin iptali ve yeniden oylanmasına ilişkin ve TBMM Başkanlık Divanı da saatler 12'yi gösterdiğinde toplandı. Bu itirazlar görüşülecek. Oradan çıkacak karar oldukça önemli ve aslında birkaç saat sonra önümüzdeki saat diliminde Meclis Başkanı Mustafa Şentop görüşmenin ardından bir açıklama yapacak ve alınan kararı açıklayacak. Yeniden oylama olup olmayacağı da bu açıklamanın ardından belli olacak. Aslında dediğimiz gibi meclis dünden itibaren oldukça hareketliydi. Hem bu oylamanın reddedilmesiyle hem de sonraki süreçte ard arda açıklamalar geldi. AK Parti iç tüzüğün 141. maddesinin ihlal edildiğini savunuyor. Ancak muhalefet cephesi ise herhangi bir iç tüzük ihlalinin olmadığını ifade ediyorlar. Sabah saatlerinde muhalefet grup başkan vekilleri basın toplantı salonunda açıklama yaptılar ve oylamanın iç tüzüğe uygun olduğunu söylediler. CHP Grup Başkan Vekili Özgür Özel, İç tüzüğün 81. maddesi diyor ki maddelere geçilmesi veya tümü kabul edilmeyen kanun teklifleri genel kurulca reddedilmiş olur ve bir yıl süreyle tekrar gündeme gelemez diyor. Aslında muhalefet cephesi bu işin artık bittiğini, bundan sonra oylama olmayacağını savunuyor. Ancak nihai karar şu anda 12'de başlayan ve şu anda devam eden TBMM Başkanlık Divanı'nda alınacak kararla açıklanacak.